İzleyicilerimin her bir ferdine selamu aleyküm. Bugün sizlerle Baştan Sona serisinin 13. bölümüyle karşınızdayım. Bugünkü kahramanımız tabii ki de Clint olacak. Clint'la Gold koridorunda ne yapacağız? Hemen ekipmanları göstereyim. Olmadı XP koridoruna geçerim. Şöyle ben göstereyim. Ben adamlarla tartışmak istemiyorum. Şuradan gösteriyorum hemen. XP koridoruna gideceğim. Adam ne yapıyorsa yapsın. Şöyle ekipmanları gösteriyorum. Bekleme süresi ayakkabısı. Ondan sonra gök gürültüsü kemeri. Bunu güzelce okumanızı tavsiye ediyorum size. Stekleniyor yani birikiyor. Biriktikçe kalıcı olarak hibrit savunma, yani hem büyü direnci hem fiziksel savunma veriyor. Zaten gök kıranı biliyorsunuz. Adamı patlatıyor. Bitmeyen savaşta her skill kullandıktan sonra daha fazla mı vurur? Yok yok. %150 oranında gerçek hasarı mı bir şeyler veriyordu. Ya da gerçek fazla mı ne vuruyordu? Tam hatırlamıyorum onu. Başlasın oyun. Hemen bakalım. Bakalım bakalım. Bu arada videoyu beğenip like atarsanız mutlu olurum. Bugün biraz video gecikmiş olabilir. Önemli bazı işlerim vardı. Hemen geçiyoruz. Şuradan bitmeyen savaşı okuyoruz. Ne diyor? Beceri kullandıktan sonra 3 saniye içerisinde bir sonraki temel saldırı gelişerek ekstra 83 gerçek hasarı verir diyor. Bu da fiziksel saldırıya bağlı olarak 83 veriyor. O ne kadar fiziksel saldırı alırsak o kadar şey olacak. Fazla vurmuş olacak. Zilong tehlikeli. Dürteceğiz şöyle. Tam vurmaya gelirken şöyle dürteceğiz. Adamı kullandırdık şeyini. Şöyle tarayacağız. Yaklaştığı zaman ona vuracağız. Tamam. Son vuruş atalım. Atamadık. Güzel. Sorun değil yani. Atsaydık olurdu. Hemen bunları alalım. Yukarıda fight var. Blue fight'ı aşağı doğru kaçarak oynayalım. Bu adam bir tane şeyi kaçırdık zaten. 1 milyon kaçırdık. Onu da kaçırmayalım. Kulenin vuruşunu ben normalde hesaplayabiliyorum ama her zaman hesaplayamıyorum tabii, orasında bir şey değil ama. Aldım mı onu? Alamadım herhalde. Atamadı geri. Çok fazla hasar yiyor ya. Şöyle bir şey yapabilirim adama.
Şöyle vurabilirim. Adamın iyileştirmesi de gitti. Tamam. Hop. İlham açık. Tamam. Atılırsa bu sefer <laughs> biraz sıkıntı olabilir. Şunu da alalım, hemen kaçalım. Saber burada. Görüyorsunuz bak. Bıçaklarını açtığı zaman haritada gözüküyor.
Adalet mülkün temelidir.
Ölen yok.
İster misin?
Öldüren yok. Güzel. Hızlıca lane'e koşalım.
Dinle ufaklık.
Şöyle bir dürtelim arkadaşı. Çok güzel.
Üzerinde adı adaleti hisset. Adaleti hisset.
Tamam. Zilong şey yapmıyor, salmıyor ya lane'i. Öyle bir özelliği var.
Kurşunlarımdan hızlı mısın? Adaleti hisset.
Tamam. Allah. Bu tehlikeli işte.
Bugün adaletin sağlanacağından emin olmalıyım. Adaleti hisset.
Küçük küçük dürteceğiz. Bunu aldık. Şimdi savunmaya geçmeye başlıyoruz. Zaten can almışız güzel. Şuradan bir iki mana da alabiliriz aslında şuradan. Neyse.
Karşı koyabilir. Bunun için onları suçlama.
Şunu da alalım. Saber yukarı çıkmış.
Adaleti hisset. Adaleti hisset. Kurşunlarımdan hızlı mısın?
Yanlış, o diğer skill'i açacaktık. Biriktirelim ultiyi de. Bu Zilong Yartosu.
Adalet mülkün temelidir. Tekrar etmemi ister misin? Adaleti hisset.
Tamam.
Aldık muhtemelen. Bir can, bir can. Ah be. Saldırı hızı fazlaydı. Milimle aldı arkadaş. 0'a 10 mu? Sessiz alalım en iyisi. Bu arkadaşlar.
Açılın. Clint geldi.
Bir ara bir Layla geldi. Clint oynarken ben. Adam hakikaten karşı base'den vuruyordu yani. Şaka şaka, şaka değil yani. Çok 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 uzaktan, çok uzak mesafeden vuruyordu. Şurada mı arkadaş? Çaldım. Çok güzel çaldım ya. Adam ne kudurmuştur şimdi. İttiriyor, minyon kalıyor bize zaten. Tamam.
Çölde yoluna çıkan yalnız bir adam.
Zilong burada bir yerlerde. Zilong buraya bırakmaz. Muhtemelen bırakmaz. Öyle bir niyet olduğunu zannetmiyorum arkadaşın. Aynen öyle. Aynen öyle. Çok güzel kardeşim. Ben dürterim. Allah Allah. Güzel. Hoş olmadı ama. 0-15. Çok fazla ölünmüş. Çok fazla ölünmüş. Gene öldü. Kule altı daldı adam, yine aldı. Evet, ilk killimizi aldık. Evet Layla. Ya böyle maç atmak istemiyorum. Hakikaten ya. Hakikaten. Verelim bitsin maç ya. Bir maç daha atalım. Böyle maç olmaz ya. Biraz daha garanti oynayacağız. Görmüş olduk. 8 dakikada maç bitirdi adamlar. Helal olsun. Hakikaten helal olsun. Yine gold anlamında takımdan en üstün biziz. Hemen bunlara kasıtlı beslemeyi veriyoruz. Buna da aynı şekilde. Buna da aynı şekilde. Lobiye geçip tekrar başlatıyoruz maçı.
Ödülleri de hazır gelmişken toplayalım. Ya da item'e bakabiliriz aslında. Evet. Jüri'nin kostümünü hakikaten çok istiyorum ya. Yani alabilirsem ya da bir yerden çıkarsa çok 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 aliulala olur. Hemen client'i seçiyoruz. Şuradan XP koridoru değil, Gold'a geçiyoruz. Gold koridorundan bile daha fazla gold toplayabiliyoruz yani. Bu böyle bir saçmalık. 14 sertleşme. İyiydi. Biraz daha saldırı hızına yönelik olsa daha hoş olabilir. Uyaranabilir. Can çalman da var. Ya da bekleme süresine nazaran hangisi var mesela? Bu mu var? Can hibrit yenileme. Yani. Yok ya. Kalsın bu. Gold lane'i, yani gold koridoru bizim için daha önemli. Para kastıkça direkt item bitiriyorsun. Seri seri takımı taşıyabiliyorsun. Hemen arkadaşları sessize alalım. Boşuna başımızı ağrıtmasınlar. Bekliyoruz ne çıkacak karşımıza. Evet yine tehlikeli lane. Tamam, son vuruşu bekletiyorum. Hem ona hemen çarptırdık. Çok güzel. Tehlike. Tehlike. Gatot çok güçlü karakter ama arkada beklemeyi tercih etti.
Arkadaşın ki Legend kostüm değil mi? Şöyle adamı dürtelim. Ay, onu alabilirdik. Ormancı da bizde. Ah, ah. Değilmiş, aşağıymış ama. Tek attı adamlar. Evet. Yine kötü bir başlangıç. Maalesef kötü bir başlangıç.
Adalet mülkün temelidir. Tekrar etmemi ister misin?
Bilmeden alsak var ya.
Silahını at ve teslim ol.
Yer aldı. Franco yok. Maçı ormancı hakikaten domine ediyor ya. Adamın durduğu yere, gittiği yere, tankla, şuna buna.
Açılın. Clint geldi. Üzerinde adın yazılı bir kurşunum var.
Yok arkadaş ya. Hasar da vuramıyor arkadaş adam.
Çölde yoluna çıkan yalnız bir adam.
Yandık. Yandık. 4 kişi yandık. Yandık, yandık. Helal. Helal. Çok zamansız. Çok zamansız. Mübarek. 6 seviye çok güzel ama azıcık zamansız.
Adalet hepinizi kucaklayacak.
Allahu Ekber ve lillahil hamd. Evet.
Adaleti hisset.
Allah'ım aldı bir de ya. Oyun çok zor geçecek gibi geliyor bana. Oyun zor geçecek gibi geliyor bana. Gold'da kimse yok. Allah'ım yardım et. Ay. Minyon mu alıyorsun?
Adaleti hisset. Adaleti hisset.
Vuruşum fazla da adam kasılıyor yani. 1K üstünlüğü var bana. Çok zayıf kaldım. Vallahi böyle çok pasif kalıyorum. Ormancı iken dolanıyorsun böyle ama ormancıdan neyse hadi bakalım sabır.
Kucaklayacak.
Sabır sabır sabır. Ya arkadaş etme eyleme ya. Allah'ım ya Rabbim ya. İzleyelim bakalım hadi. Mükemmel ormancı izleyelim.
Kaçabilirsin ama saklanamazsın.
Alamazsa var ya. Hakikaten tebrik ederdim. Ettim de evet.
Silahını at ve teslim ol.
Minyonlarımı da alıyor. Aferin sana.
Adaleti hisset.
Aferin sana. Şu oyunun en akıllısı sensin. En akıllısı sensin. Gel bir de bunu çal. Gel bir de bunu çal. Ha? Aferin. Teşekkürümüzü edelim. Bir de onu çal. Tamam. Teşekkür ederim.
Adalet mülkün temelidir.
Sen fight edebilirsin.
İster misin?
Minyonlarımı zaten çalacaksın. Hakikaten çok moral bozucu ya. Bir support, bir ormancı. Oyunu bezdiren hamleler.
Adaleti hisset. Adaleti hisset.
Şurada ittirildi de birkaç gold kazanabildik yani.
Sadece halkın yaptıklarını taklit et ziyaretçi.
Mid laner yok. Allahu Ekber.
Adaleti hisset. Adaleti hisset. Adaleti hisset.
Şu adamın Blues'unu almayı çok istiyorum ya. Hakikaten her şeyden daha çok istiyorum şu an. Geliyor gold'umu çalıyor. Geliyor minyonlarımı çalıyor. Oyundan karşı rakibi değil, direkt takım arkadaşını soğutuyor. Tebrik ediyorum ya. Ne fight veriyorsanız verin. Gelmeyeceğim. Birazcık toparladık gold'da.
Kurşunlarımdan hızlı mısın?
Parasal anlamda 2000 para, takriben 2000 öyle. Fark var. Franco orada çok güzel. Direkt ittiriyoruz. Direkt. Hiç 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 acıma yok. İttir kardeşim, ittir. Heh. Devam ediyorsun. Layla da gelsin. O da gelsin. Tamam. Ormanı alıyorsun. Bakıyorsun dalgana. Her an gelebilirler. Düz vuruş skill. Tamam, gelmiyorlar. Çok güzel. Helal olsun. Şunu da aldık. Burayı da ittirdik. Tamam. Hemen bizim ormancının buraya gelebilirler bu arada. Kulemiz yokmuş. Bir arkadaş neden açık kaldı diyeceğim.
Sadece halkın yaptıklarını taklit et ziyaretçi.
Bilmeden yanlış yerini kapatmışız.
Adaleti hisset.
Uğraşamam ben ya böyle adamlarla.
Adaleti hisset.
Şunu çalabilirsem mükemmel olur. Şu arkadaşı
Adaleti hisset.
kendine hayır olmuyor adamın. Tamam.
Adalet mülkün temelidir. Tekrar etmemi ister misin?
Güzel. İkinci skill birazcık daha gelseydi o adam alırdım. Neyse. Ne yazmış arkadaş, okuyalım bakalım. Client bir şey yapacak mısın yoksa reportlayayım mı? Reportlayabilirsin kardeşim.
Gold'um yok, bir şeyim yok. Adamlar geldiği zaman direkt tekleyecek bizi. Gelsem lane ittiremeyeceğiz. Maç kaybedeceğiz. Tabi arkadaşın amacı maç kaybetmemek ya da öyle bir derdi olmazsa sorun değil yani, 4 kere ölmemiz gene sorun değil. Yardıma gelmiyor. Şu an ulti bekletiyor ya da bir şeye bakıyor. Helal olsun. Dümdüz dur yani. Ne yapacaksın ki? Minyonlar fazla birikti oraya. İttirelim. Tamam. Maç vs oyunu. Metin 2 gibi maç oynuyoruz. Metin 2 gibi vs atıyoruz. Şu arkadaş şunu çalmasın da. Aldı adam onu. Bir canı kaldı hadi. Atamadı. Bakalım Layla'nın durumu ne? 6800 gold. Saldırı hızı bayağı iyi.
Benim gibi bir silahşöre çok az kız karşı koyabilir. Bunun için onları
Belki alabiliriz. Belki, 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 belki. Aldık. Tamam. İlk killimizi aldık. Güzel. Para farkını direkt kapattık. Çok güzel. Aferin takıma. Aferin. Kazanacağımız maçı şu an verdiler. Hiçbirinin ellerine sağlık mağlık değil. Takım savaşına girmedim diye puanım düşük çıktı. Göstereyim. Mükemmel. Erken FF verirseniz. Evet. İzlediğiniz için teşekkür ediyorum. Allah'a emanet olun. Esselamu Aleyküm.